Pasaport lütfen.
Tabii memur bey, burada. Eee, buyurun.
Neden geldin sen Amerika'ya?
Eee, gezmeye geldim memur bey, eee, tatil yani.
Anladım. Nereleri gezeceksin peki?
Yani L A falan düşündüm. Hollywood'u da görmek lazım artık.
Tamam. Ee, var mı? Va- e, kalacak. Nerede kalacaksın L A'de?
Otelde kalırım herhalde veya hostel, eee, bakarız artık.
Anladım. Var mı bakalım bir adresi bu otelin? Bir bakalım bakalım ya şu adresi.
Ya, henüz yok ama, eee, Google'dan şimdi bakarım isterseniz hemen, eee, bakayım.
Senin kaç paran var yanında?
iki bin civarı bir şeydi sanırım. Yok, bin sekiz yüz dolar mıydı? Kartım da var tabii.
Anladım. Sen L A'ye geldin. E, on beş gün kalacaksın ve iki bin dolar paran var, öyle mi?
Yani McDonald's'ta falan yeriz. Eee, pahalı yerlere gitmem ben zaten.
Senin dönüş biletin var mı peki kardeşim?
Daha almadım ya. Eee, ucuz bulursam alırım diye bekliyorum.
Allah Allah, ne güzelmiş ya. Peki var mı bir tanıdığın herhangi bir birisi böyle Amerika'da e, geldim dediğin birisi böyle?
Ya var aslında. Yani Instagram'dan bir arkadaş. Gerçek ismini bilmiyorum ama tanıyorum. Konuştuk.
Çok güzel. Şimdi bak, ben seni bir ikinci odaya alacağım. Orada bir Amerika'nın ilk yüzünü sen görürsün, olur mu?
Nereye? Ben gezmeye gelmiştim aslında ama.
Alalım memur bey arkadaş. Teşekkür ediyorum.